Bu video Ninova Games sponsorluğunda hazırlanmıştır. Ben yerli oyunları kolay kolay destekleyen bir insan değilim. Bu konuda çok ön yargılıyım niyeyse. Köstek olma destek ol lafı bana kolay kolay işlemez fakat bunlara rağmen destek çıkmak istediğim belli oyunlar oluyor arada. Bu durum genelde oyun cidden farklı bir şey sunup dikkatimi çektiğinde ya da tek kişi yaptığında oluşuyor. İşte bugün de 18 yaşında bir gencin yaptığı yerli bir oyundan bahsetmek istiyorum ama başlamadan önce söyleyeyim, bu video sponsorlu olsa da merak etmeyin, övmek için para almadım, biraz kendi fikirlerimi sunacağım. INTERWAVE basitçe 3 moddan birini seçip diğer oyunculara karşı kapıştığınız online bir oyun. Bu modlardan birincisi de Battle Royale. Eğer benim takımım yok, tek kişi diğer oyunculara karşı kapışmak istiyorum diyorsanız bu mod sayesinde seçilen haritada, birazdan onlardan da bahsedeceğim, 25 kişiye karşı kapışıyorsunuz. İkinci mod klasik PvP. 20 kişi 4 takım bir arenada kapışıp üstünlük kurmaya çalışıyorsunuz. Ayrıca aynı Valo'da, CS'de vesaire olduğu gibi rank da kasabiliyorsunuz ve her atladığınız rank sayesinde 9 farklı karakteri teker teker açmaya çalışıyorsunuz. Ekranda görüyorsunuz zaten her karakterin görünüşü de oynanışı da farklı. Ha tabii ne kadar bir taktik yapmaya zorlayacak bize oyun, hani şu durumda şu karakteri alayım gibi şeyler olacak mı bilmiyorum ama hem görünüş olarak farklı duruyorlar cidden hem de stratejik bir oynanış olacağını söylüyor yapımcı. Üçüncü modda dalga modu, 101 zorluk kademede kapışarak açtığınız karakterler için ödüller kazanmaya çalışıyorsunuz. Tabi buradaki 101 kademe büyük bir olay, ödül sistemi de ona göre dizayn edilmiştir zaten. Modlar dışında Interwave'in 8 adet farklı haritası bulunuyor ki şunu söyleyeyim, oyunun grafikleri tek kişinin yaptığı online bir oyun için fena değil. Yapan arkadaş zaten online oyun salla deyip geçiştirmek istememiş, hem harita dizaynı hem de grafik kalitesi üzerinde bayağı çalışmış anlaşılan. Şunu da söylemem lazım ki anlayabiliyorum sebebini ama animasyonlar çok çok iyi durmuyor. Ne kadar önem verirsiniz bilmiyorum fakat en azından şöyle bir güzelliği var, bayağı dinamik bir oyun. Çift zıplamadır, stamina'dır falan hepsi var zaten. Bunların dışında öyle oturup köşeye düşmanın gelmesini bekleyeceğiniz bir oyun değil, hep bir aksiyon içerisinde olmanız isteniyor ki gayet iyi bir seçim. Son birkaç yıldır online sektör daha hızlı oynanışa kaymışken Interwave'in de bu tarz bir oynanış seçmesi hoş olmuş. Oynanış demişken zaten fragmandan da görebiliyorsunuz. Tabancasıdır, shotgun'ıdır, tüfektir, SMG'dir aşina olduğunuz silah tipleri bu oyunda da mevcut sizi sıkmayacak şekilde. Fakat Steam sayfasında bu silahların orman haritasında gizlenmiş olduğu, bizim onları bulmamız gerektiği yazıyordu. Online bir oyunda hani bu mekanik nasıl işlenir emin değilim ama yine fragmandaki keşif olayı galiba bu yüzden özellikle vurgulanıyor. Haritaları silah bulup envantere eklemek için de gezeceğiz gibi duruyor. Şimdi özellikleri saydıysak eğer Interwave'in genel amacı arkadaşlarınızla veya diğer oyuncularla kapışacağınız bir ortam oluşturmak. Ha diyebilirsiniz ben şunlar varken niye gideyim bunu oynayayım? Haklısınız. Tek kişinin yaptığı bir oyunun bunlarla kapışma imkanı yok ama gelişici arkadaşına derdi ilgisini çeken insanlardan destek alıp bir gün belki en azından buna yakın bir şeyler yapabilmek. Ki ben ilk izlenim olarak zaten söylüyorum, özellikle animasyon olarak, vuruş hissi olarak haliyle uçuk bir oyun değil. Keşke biraz daha önem verilseymiş ki zaten kendisi farkındadır, ileride daha da önem verir buna. Sistem gereksinimi olarak da minimum 1050 ve 30 GB yer istiyor. 30 GB online oyuncular için bence az bile yani, bu kadar yeri güncellemede falan isterler normalde. 1050'de belki çoğunuz hala kullanıyor, sıkıntı olabilir gibi düşünebilirsiniz fakat 8 yıllık bir kart olduğu için normal. Optimizasyon konusunda da çıktığından yorum yapabiliriz ki bu yılın sonuna kadar çıkması bekleniyor kendisinin.
Gerçekçi konuşayım, bu oyun öyle aşırı bir patlama yapmaz, geliştiricisini öyle zengin etmez fakat kendisini geliştirmek açısından, kendini denemek açısından fena bir girişim değil. Hani eksiklerine, özellikle de animasyon olayına biraz daha çalışırsa birkaç yıl içerisinde bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Benim ilgimi çeken yanı şu silah bulma olayı oldu. Nasıl bir mekanik tasarlandı acaba merak ediyorum. Sizin de ilginizi çektiyse Steam sayfası açıklamada ve sabitlenen yorumda mevcut. Çıktığında bir bakarım diyorsanız aşağıdan erişebilirsiniz.